Sevgili seyirciler, Meclis Genel Kurulu yaklaşık 35 dakika sonra saat 14'te terörü konuşmak için kapalı oturumla toplanacak. Şimdi gelişmeleri meclisteki arkadaşımız Kemal Doğan'dan alacağız. Kemal Doğan, söz sende.
Evet, mecliste de ağırlıklı gündem hiç kuşkusuz terör olacak. PKK'nın Hakkari saldırısı sonrası Meclis Genel Kurulu terör başlığıyla az önce sen de vurguladığın gibi yaklaşık 35 dakika sonra toplanacak. Talep iktidar cephesinden geldi. AK Parti terör konusunda mecliste genel görüşme yapılması için az önce Meclis Başkanlığı'na başvurdu. Ancak görüşmelerin kapalı oturumda gerçekleşmesini istiyor AK Parti. Meclis iç tüzüğüne göre genel görüşme önergesi verildikten sonra gruplara 48 saat süre veriliyor Mustafa Yıldız. Yani 48 saatten önce bu görüşülemiyor. En geç bir hafta içerisinde genel görüşme önergesinin yerine getirilmesi de gerekiyor. Bu bağlamda en yakın genel görüşme tarihi 25 Ekim Salı. Ancak Salı günü Barış ve Demokrasi Partisi'nin İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin hakkında verdiği genel soru önergesi ele alınacak. Salı ya da ağırlıklı olarak çarşamba günü meclisin terörü masaya yatırmasını bekliyoruz. Ancak bugün önerge üzerinde siyasi partilerinde bir söz hakkı var. Bunu hatırlatmakta yarar var. Hükümet adına Bülent Arınç ya da Beşir Atalay'ın söz almasını bekliyoruz. AK Parti adına ise kürsüye Adana Milletvekili Ömer Çelik'le Ankara Milletvekili Yalçın Akdoğan gelecek. CHP'de ise Uşak Milletvekili Dilek Akagün Yılmaz'ın kürsüye gelmesini bekliyoruz. Bu arada MHP'den Sinan Oğan ile Barış ve Demokrasi Partisi'nin de Pervin Buldan görüşlerini açıklayacak. Muhalefet ön görüşmelerin açık, genel görüşmelerinin kapalı olmasını istiyor. Ancak AK Parti cephesi her iki görüşmenin de kapalı oturumda ele alınmasını öneriyor. Kararı Genel Kurul saat 14'te verecek. Hatırlatmakta yarar var. Kapalı olması halinde buradaki tutanaklar 10 yıl süresince kamuoyuna açıklanmıyor. Bu arada Avrupa Parlamentosu'ndan PKK terörüne sert tepki geldi. Meclis Dışişleri Komisyonu Başkanı Volkan Bozkır, Avrupa Parlamentosu Türkiye raportörü Rushten'i kabul etti. Rushten, Türk vatandaşlarına taziyelerini sunuyorum dedikten sonra PKK şiddetini Avrupa Parlamentosu olarak kınadıklarını vurguladı ve kendisinin hazırlayacağı, önümüzdeki ay içerisinde hazırlayacağı rapora da teröre ağırlık vereceğini ifade etti Mustafa Yıldız.
Kemal Doğan meclisten bildirdi. Kendisine teşekkür ediyorum.